Merhabalar, bu videomuzda şok mağazalarına on altı Eylül tarihinden itibaren gelecek ürünleri listeledik. Listemizin başında, Philips marka kablosuz mouse yer alıyor. Fiyatı otuz dokuz virgül doksan beş kuruş. Teba marka elektrikli cam su ısıtıcı, altmış dokuz virgül doksan kuruş. Prizma saklama kabı üçlü set, fiyatı on dört virgül doksan beş kuruş. Teba elektrikli plastik cezve, fiyatı yirmi dokuz virgül doksan beş kuruş. Saç fırça çeşitleri, fiyatı yedi virgül doksan beş kuruş. Kapitoneli yastık, fiyatı on dokuz virgül doksan beş kuruş. Kumsal granit efektli tava, fiyatı yirmi dokuz virgül doksan beş kuruş. Çelik süzgeç çeşitleri, fiyatı on dokuz virgül doksan beş kuruş. Altılı kaşı, fiyatı dokuz virgül doksan dokuz kuruş. Dijital baskılı, saçaklı halı, fiyatı yirmi dokuz virgül doksan kuruş. Mega hurç seti, fiyatı on iki virgül doksan beş kuruş. Çelik dikdörtgen tepsi, fiyatı yirmi dört virgül doksan beş kuruş. Paşabahçe, kahvaltı tabağı, fiyatı yedi virgül doksan beş kuruş. Döner mekanizmalı temizlik seti, fiyatı otuz altı virgül doksan beş kuruş. Paşabahçe, üçlü karaman saklama kabı, fiyatı altı virgül doksan dokuz kuruş. Borcam idi borcam çeşitleri, fiyatı on iki virgül doksan beş kuruş. Aprilla araç içi el süpürgesi, fiyatı kırk dokuz virgül doksan beş kuruş. Mantar tıpalı sürahi, fiyatı on dokuz virgül doksan beş kuruş. İkili ayran bardak, fiyatı on iki virgül doksan beş kuruş. Hurç, fiyatı altı virgül doksan dokuz kuruş. Kütahya porselen, kahve fincan seti, fiyatı otuz dokuz virgül doksan beş kuruş. Teba elektrikli çelik cezve, fiyatı elli dokuz virgül doksan kuruş. Paşabahçe dört mevsim kavanoz, fiyatı dört virgül doksan dokuz kuruş. Kilitli saklama kabı, fiyatı beş virgül doksan dokuz kuruş. Çamaşır sepeti, fiyatı on bir virgül doksan beş kuruş. Kapaklı çöp kovası, fiyatı on virgül doksan beş kuruş. Siyah metal meyve sepeti, fiyatı on altı virgül doksan beş kuruş. Servis tabağı, fiyatı dokuz virgül doksan dokuz kuruş. Tepsi, fiyatı on dokuz virgül doksan beş kuruş. İkili kapı stoper, fiyatı yedi virgül doksan dokuz kuruş. Rax marka, Jetmik S L mikseri, yetmiş dört virgül doksan kuruş. Kurutmalık, fiyatı kırk beş T L. Anne, bebek çantası, fiyatı otuz dokuz virgül doksan beş kuruş. Mikser kabı, fiyatı on iki virgül doksan beş kuruş. Şarjlı su pompası, fiyatı otuz dokuz virgül doksan beş kuruş. Saç düzleştirici tarak, fiyatı yetmiş dokuz virgül doksan kuruş.
Retro oyuncak araba, fiyatı dokuz virgül doksan dokuz kuruş. üç kişilik salıncak, fiyatı iki yüz altmış dokuz T L. Ayak paspası, fiyatı yedi virgül doksan dokuz kuruş. Listemizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olup, yorum ve beğeni atarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.